Evet çocuklar, size bugün çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Beni iyi dinleyin. Hangi sporu yaparsanız yapın, hepsinin tek bir ortak noktası vardır. Nedir? Cevap yok mu? Hadi. Ya delirtmeyin beni ya. Bu kadar basit bir soruya cevap veremiyor musunuz? Hadi.
Top öğretmenim.
Top öğretmenim. Ne topu evladım?
Bildiğiniz top işte öğretmenim. Futbol topu, basketbol topu, tenis topu. Pimpon topu. Yakar top. Yakar top olmaz be Şirin. Tenis topu. Golf. Lastik topu.
Hayır, hiçbiri değil. Yeter, susun.
Bildik mi öğretmenim?
Hayır efendim, hiçbirini bilemediniz. Beni iyi dinleyin. Hangi sporu yaparsanız yapın, hepsinin tek bir ortak noktası var. O da kondisyondur. Kondisyonsuz hiçbir spor yapılmaz. Anladınız mı?
Spor yapmak istemiyorsak kondisyonsuz kalabilir miyiz?
Hayır efendim, kalabilemiyorsunuz. Hiçbir takım kondisyonsuz olamaz. Benim takım da kondisyonsuz olmaz. Anladınız mı?
Bitmişim ben.
Şimdi okulun etrafında tam 5 tur atacaksınız, tamam mı?
Ya öğretmenim 3 tur olsa.
5. Başla. Koş. Hadi.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Bayram bayram gelin gelin. Gelin gelin.
Şimdi derin nefes alıyoruz, tamam mı çocuklar? Derin nefes alıyoruz. Burnumuzdan aldık, ağzımızdan hoh diye veriyoruz. Evet. Burnumuzdan alıyoruz.
Hadi yavaş hadi. Hadi bekçi uyanmadan hadi gidelim hadi.
O yanki bedenciyi kandırabilirsiniz ama beni asla. Bak bak bak. Gene elebaşları Mehmetcan. Bak öbürlerini de takmış peşine. Ben bu çocukla ne yapacağım ya? Ya ne kızabiliyorum, ne ceza verebiliyorum.
Güzel. Evet, aferin.
Ne yapıyoruz hocam?
Hocam hem obeziteyle savaşıp hem de geleceğin sporcuların temelini atıyoruz.
Nasıl yapıyoruz onu?
Kondisyon depolayarak.
He, sizin depo biraz uzak anlaşılan. Her turda çocuklar eksiliyor, farkında mısınız?
Hocam sayalım. 2, 4, 6, 8.
Kaç eksiğimiz var?
2, 4, 6.
Tamam tamam, siz zahmet etmeyin, ben söyleyeyim. 7 eksiğimiz var.
Hocam tebrik ederim. Nereden bildiniz?
Seni başıma musallat eden o milli eğitim ben ne yapayım hocam? Ha? Söyle Allah rızası için ne yapayım?
Yalnız müdür bey.
Ya müdür beymiş ya. Daha çok şey diyeceğim ama diyemiyorum. Anla işte, anla. Çocuklar bana bakın. Durun bakayım. Mehmetcan'la arkadaşların nereye gittiğini bilen var mı? Hı? Bak söylemezseniz 20 tur daha atıyorsunuz ona göre.
Sinemaya gittiler öğretmenim.
Sinemaya mı gittiler?
Evet ama dönecekler.
Ha, <laughs> döneceklerse sorun yok canım. <laughs> Döneceklermiş hocam.
Evet hocam.
Biz de boşuna endişelenmişiz. Okul değil tatil köyü. <laughs> İstediğin zaman gir çık. Canın sıkıldı, bedenci ayakta uyut, sinemaya git. Tamam devam edin.
Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam edelim.
Meğer ben hepsini anlamışım ama sinemaya gidiyor.
Niye bakıyorsun öyle? Hiç dalmışım. Filmi seyretsene. <laughs> Ben sevdim, çok güzel filmdi. Doğruymuş, ben çok beğendim. Ben en çok adamın uçtuğu yeri beğendim, süperdi.
Kendisi uçmadı ki o. Oğlum nasıl kendisi uçmadı? Adam elindekini vermeseydi zor uçardı biraz.
Ne alakası var lan? Adam vermeseydi yine uçardı.
Pasta nasıldı ama 12 katlı?
İşin gücün yemek Fettah. Gördüğünüz gibi arkadaş tam zamanında yetiştik. Vallahi helal olsun. Tüydüğümüzü kimse çaktırmadı. Planladık herhalde oğlum.
Çocuklar nereden böyle?
Beden dersinden öğretmenim üstümüzü değiştirip derse yetişeceğiz.
He, beden dersini sinemada yapmışsınız bugün. Hı? Film güzel miydi bari? Okulu kırdığınıza değdi mi?
Patladık ha.
Hem de nasıl?
Bu yaptığınızın cezasız kalacağına inanıyorsanız fena halde yanılıyorsunuz. Hadi şimdi marş marş derse. Mehmetcan. Bak yavrum. Kendi yiyorsun bir haltlar, bari diğerlerini azdırma. He? Olur mu evladım? Bak rica ediyorum senden.
Tamam öğretmenim.
Hadi şimdi derhal derse sende. Hadi koş.
Bu kadar mı?
Evet bu kadar.
Annemle babamı çağırmayacak mısın?
Hayır bu sefer çağırmayacağım.
Ben okuldan kaçtım hem de sinemaya.
Evet biliyorum.
Ben arkadaşlarımı da götürdüm ama.
Maalesef onu da biliyorum.
Hadi Mehmet.
Uzatma hadi derse.
Çocuk bir iyileşsin, başka bir şey istemiyorum. Gelsin okulu başıma yıksın, razıyım.
Ne oldu? Ucuz sıyırdık.
Helal.
Bu işte bir terslik var ama.
Ne ters ya?
Benim bildiğim Sadık Hoca büyük fırça atardı. Atmadı. Hasta mı acaba?
Ayağının ayarı yok mu evladım senin? Ha inadına mı yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Gidin başka yerde oynayın diyorum size. Gelmeyeyim aşağıya bak. Hadi.
Mehmetcan yaptı mı bir şey demiyorsunuz ama.
Mehmetcan'ı karıştırma, o hasta bir kere. Ne hastası ya?
Geçen gün alerji aşısı olmuştu ya, onu söylüyor Şirin. Çocuklar hadi bakalım derse. Teneffüs bitti. Hadi.
Ne hastalığı ya? Söylemem.
Ya Şirin ne hastalığı?
Ya söylemem, ısrar etmeyin ya. Annemlere söz verdim. Ya Mehmetcan bizim de arkadaşımız. Bizim de bilmeye hakkımız var. Mehmetcan kansermiş. Ne? Sen nereden duydun? Ya babam söyledi.
Olmaz. Olamaz. Sen ne dediğinin farkında mısın Şirin?
Ya babam söyledi diyorum.
Baban da saçmalıyor.
Ağzını topla. Tamam tamam, sakin olun. Kendine gel. Hepiniz kendinize gelin. Sen de Fettah. Mehmetcan'a en küçük bir şey belli ederseniz buluşuruz. Konuşmam bir daha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.